Fahiş fiyat ve stokçulukla ilgili düzenleme yakın zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor ve düzenlemeyle beraber hem fahiş fiyat artışlarına imza atanlar hem de stokçuluk yapanlara cezalar artırılacak ve rekabet kanununda değişiklik yapılacak. Bu kapsamda üst sınıra baktığımız zaman on bir milyon Türk lirasına ulaştığını görüyoruz cezaların.
Herkes istediği fiyatı koyuyor.
Fahiş fiyatlara cezalar e, arttırılmalı.
Ticaret Bakanlığı harekete geçti. Fahiş fiyatlara caydırıcı cezalar geliyor.
Ticaret Bakanlığı bin beş yüz yeni denetim elemanıyla sahaya inerken fahiş fiyat uygulayan, stokçuluk yapan esnaf, işletme ve şirketlere verilen cezaların artırılması için de rekabet kanununda değişiklik yapılmaya hazırlanıyor. İşte böylece fahiş fiyatta amasız fakatsız dönem başlıyor.
Artırılsın tabii ya.
Fiyatlarda hani çok dengesizlik var, belirsizlik var. Yani denetimlerin arttırılmasını doğru buluyorum.
Düzenlemenin yakın zamanda meclise sunulması öngörülürken, bakanlığın hazırladığı taslakla fahiş fiyat cezalarında alt sınır elli iki binden seksen bin liraya, fahiş fiyatta üst sınır beş yüz yirmi beş binden sekiz yüz bin liraya, stokçuluk alt sınırı üç yüz elli üç binden sekiz yüz bin liraya, stokçuluk üst sınırı ise yedi milyondan on bir milyon liraya çıkarılarak on beş gün kapatma cezası getirilmesi planlanıyor.
Kimse böyle kafasına göre fiyat belirlemeyecek. Belirlediği an iflas edecek, zarar görecek.
Üreticiden hani bu son kullanıcıya gelen o aradaki aracıların hani daha şey yapılması lazım, denetlenmesi lazım.
Ayrıca cezaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeleri sırasında daha da artırılması gündemde.